Bir iletkenin iki ucu arasındaki gerilimin e, o iletkenden geçen akım şiddeti oranı sabittir. E, bir öğrenci aşağıdaki elektrik devresindeki şemayı kurup voltmetrenin ve ampermetrenin gösterdiği değerleri okuyor. Öğrenci daha sonra aynı devre birinci aşamada bir, ikinci aşamada iki, üçüncü aşamada ise üç tane daha pil, özdeş pil ekleyip voltmetre ve ampermetre oluşan değerleri okuyup bu değerlerle ilgili sütun grafikleri çiziyor. Buna göre öğrencinin çizdiği sütun grafikleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş. Şimdi e, burada e, ne dedik biz? E, gerilim bölü akım. Bu nedir? Ohm kanunudur. Buradaki e, nedir? Bu bize direnci verir ve bu sağ nedir? Sabittir. Bir devrede bu sabittir. Yani burada e, bir pil e, arttığı zaman e, ya da iki pil arttığı zaman, üç pil arttığı zaman ne yapar? Gerilim yükselir. Aynı oranda akım da artar. İkisi de arttığı için ne yapacaktır? Sabit olması gerekir. Şurası önemli. Yani gerilim bölü akım oranı sabit olması lazım. Birinci devrede mesela burada A'ya bakarsak nedir? E, gerilim bölü akım yapacak olursak nedir? E, dört bölü dört sabit. İkincisinde e, gördüğünüz gibi burada e, gerilim iki e, amper nedir? E, üç. O yüzden e, burada bir sabitlik yok. O yüzden A seçeneğini eledim. B seçeneğine geldim. Burada da zaten bakacak olursanız hepsi dört, hepsi e, nedir? ikidir. Yani e, dört, iki, yani e, yani aynı şekilde dört, iki, dört, iki. Yani burada e, nedir? E, voltmetredeki değerle ampermetredeki değerle hiç değişmediğini görüyoruz. Mutlaka bunların e, pil sayısı arttıkça artması e, gerekirdi. O yüzden e, bu da nedir? Yanlış bilgidir. C'ye bakacak olursak birincisinde bir pil varken e, okunan değer ikiymiş. İkincisinde nedir? E, volt ampermetredeki değer de ikiymiş. İkisini birbirine böldüğümüz zaman bu ne olur? iki bölü ikiden e, bu sabit olur. iki bölü iki bir. İkincisine bakacak olursak nedir? üç bölü üçten üç bölü üçten bir, dört bölü dörtten nedir? bir. Gördüğünüz gibi hepsinde nedir? Gerilim bölü akım oranı sabittir. Bu olur. Ee, burada ise ne yapmış? Ee, değerlerin azaldığını görüyoruz. Değerlerin azalmaması gerekir. Çünkü pil sayısı ne yapıyor burada? Artıyor. Pil eklendiği için, e, çocuklar pil eklendiği için e, buradaki değerlerin yükselişte olması e, gerekirdi. O yüzden bu nedir? Bu da yanlış bilgi. Cevabımız ne olur? E, C seçeneği olur. Ancak şurada devreye baktığımız zaman devrede anahtarın açık olduğunu görüyoruz. Bu anahtarın da ne olması gerekir? Bu şekilde kapalı olması lazım. Bu ölçümleri yapabilmek için cevabımız C olur.
Bir elektrik devresindeki pil e, elektrik akımının oluşmasını sağlar. Devredeki pilin e, kutuplar arasındaki elektrik yüklerinin e, enerjilerinin farkına biz gerilim diyoruz. Yanındaki elektrik devresinde ampul sayısı sabit tutulup düzenli olarak gerilim artırılıyor. Gerilimin artırılması demek pil sayısının artırılması demektir çocuklar. Buna göre devrenin ampul parlaklığı gerilim grafiği aşağıdaki hangisi gibi olabilir? Ne olması gerekiyor? Gerilim artarsa yani pil e, sayısı burada artıyormuş. Buradaki gerilim artıyor demektir. Ampul sayısı da sabit olacağı için parlaklığın artması lazım. Sabit demiş olmaz. Azalıyor demiş olmaz. E, artıyor demiş. Evet olur. Burada sabit sonra azalıyor demiş. Bu da olmaz. Yani e, gerilimin artması demek ampul parlaklığının artması demektir. O yüzden cevabımız C. Şekildeki devrede pilden altı amperlik e, akım çıkmaktadır. Devreye bağlanan üç ampermetre ile kollardan geçen akımlar ölçülmektedir diyor. Ampuller özdeş olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Evet, eğer ampullerimiz özdeşse buradaki altı amperlik akım ne olacaktır? Kollara eşit olarak dağılacaktır. Yani üç amper buraya, üç amper de buraya dağılacaktır. Daha sonra kollardan gelen akımlar burada birleşeceği için tekrar burada ne olacaktır? altı amperlik akımımız ne yapacaktır? Yoluna devam edecektir. Birinci ve ikinci ampermetreden geçen akımlar eşittir demiş. Doğrudur. Gördüğünüz gibi üçer amperlik akımlar geçiyor. Üçüncü ampermetreden geçen akım diyor, ikinci ampermetreden geçen akıma eşittir demiş. Üçüncü ampermetreden ne geçiyor? altı amper. E, ikinci ampermetreden ise e, nedir? üç amperlik akım geçiyor. Eşit değil. O yüzden yanlıştır. üç ampermetreden geçen akımların toplamını bize altı amperdir demiş. E, altı, üç, üç ne yapar? on iki amper yapar. on iki amper yapar burada. Hepsinin toplamı. O yüzden bu da yanlış. Sadece bir doğru. O yüzden cevabımız A seçeneği olur. Ahmet ampullerin seri ve paralel bağlı olduğu devrelerde verilen değişkenleri test edecektir. Buna göre Ahmet hangi devreleri seçmelidir demiş bize. Baktığımız zaman devremizde bağımsız değişken nedir? Ampul sayısı. Yani bizim ampul sayısını değiştirmemiz lazım. E, pil sayısında ne olması lazım? Sabit olması gerekir. Evet, seri bağlı devre için e, bir ve üç devresi olur mu bakalım. bire bakıyoruz nedir? Seri bağlı. Evet, üç de nedir? Seri bağlı tek ampullü bir devredir. E, pil sayılarda nedir? Burada bir tane de sabittir. O zaman e, bir ve üç olabilir. bir ve iki olabilir mi? E, iki biliyorsunuz gördüğünüz gibi burada paralel bağlı devre olduğu için iki ne olamaz? Olamaz. O yüzden bu, bunu eliyoruz. bir ve beş olabilir mi? Bakalım. E, birimiz nedir? E, gördüğünüz gibi seri bağlı e, devredir. E, beş de nedir? E, seri bağlı e, devredir. O yüzden ne olabilir? E, bu da olabilir.
E, bir ve üç zaten yukarıda olabilir demiştik. Evet, o zaman ne oldu? B seçeneğini elemiş olduk. İkincisine baktığımız zaman paralel bağlı devre içinde demiş bize. Paralel bağlı devrede ne vermiş bize? dört ile beş vermiş. dört ile beş olur mu? Bakalım şimdi. E, dört e, gördüğünüz gibi nedir? Paralel bağlı devredir. Ama e, beş nedir? Paralel bağlı değildir. O yüzden e, bunu ne yapabiliriz? Eleyebiliriz. Evet, bunu da eledik. E, diğerlerine baktığımız zaman e, bir iki seri bağlı devre mi? E, şey paralel bağlı devre mi? Bir e, nedir? E, seri bağlı devre olduğu için bunu da ne yapabiliriz? Eleyebiliriz. Geriye kaldı zaten D seçeneği. E, iki ve üç demiş. iki ve üçe baktığımız zaman iki nedir? Paralel bağlı devre. Bir de nedir? E, seri bağlı devredir ama bu nedir? E, tek ampullü bir e, paralel devre gibi düşünebiliriz. O yüzden e, bu da nedir? Olur. Paralel bağlı devreler için iki ve üçü kullanabiliriz. E, cevabımız D seçeneği olur.